Arkadaşlar merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz. Kusura bakmayın, böyle tebessüm var. Böyle güzel bir abinin yanında da tebessüm olmaması imkansız bir şey. Tanıştırayım sizi. Gerçi siz tanıyorsunuzdur. Big Magic Official.
Eyvallah.
Gerçekten Big Magic Official. Adına layık. Hani birazdan bazı şeyler göreceğiz. Aklınıza mukayyet olun arkadaşlar. Seni bir tanıyalım mı?
Uğur abi, selamlar, ben Koray.
Salla gitsin abi. <laughs>
<laughs> Ben Koray, 37 yaşındayım, Adanalıyım. Mustafa abi için buraya geldik. Özel, eyvallah.
Ayaklarına sağlık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi. Davetin olmasa.
Estağfurullah. Bir de arkadaşlar bizim güzel bir şeyimiz var. Wir reden beide Deutsch.
Ja, wir sprechen beide Deutsch. Das heißt, wenn ihr möchtet, können wir auch ein paar Tricks auf Deutsch machen. Hem Almanca hem Türkçe.
Ama bugün Türkçe. Bugün Türkçe. <laughs> Evet.
Ha, bugün Türkçe, okey.
Şimdi abimin öyle bir özellikleri var ki arkadaşlar. Ben gördüm geçen hafta. Böyle bak emin olun, emin olun, emin olun şaşıracaksınız. Böyle küçük dilimi yuttum. Rica ettim. O da bizi kırmadı. Allah razı olsun, ayaklarına sağlık.
Eyvallah, sağ ol.
Abi neler yapacaksın sen bugün bize ya? Bizi tokatlayacaksın sen ha.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Hadi hadi biliyorum tabii.
Ya şey...
<laughs> Hadi.
<laughs> Almanca'da bir laf vardır. Du hast die Assen im Ärmel diye. Senin kolluklarının içinde as var. Bu aslında sadece iş konusunda çok yetenekli olan insanlara söylenir. Ya da bazı sorunları çabuk çözebilen insanlara söylenir. Yani bir sorun var ama senin her zaman kolunun altında bir as vardır lafıdır bu. Ve Mustafa abi'de de bir tane değil, <laughs> 4 tane as var.
<laughs> Hangi?
<laughs> Mustafa abi
Şaka yapıyorsun ya? Ne diyorsun sen ya?
abi as, dolu as, hep full as sende.
Vallahi başka bir yerimde bir şey yok. Bak sen inan, bak şimdi arada açıklayıp bak videoya girdik yeminle. Hangi ara? Bu ne abi ya?
<laughs> Bak şimdi. Hazır mısın? Bak 4 tane as. Değil mi? Birisi sinek, kupa, maça ve karo.
Evet.
Değil mi? Karo as burada. Sinek as burada mı? Yok, bu kupaydı herhalde.
Herhalde ya kupa ya maça ya kupa.
Maça, kupa. Burada bir tane daha as var.
Evet.
En son as maça.
Evet.
O da arada. Bak.
Ya bırak ya. Ne diyorsun sen ya?
Burada as yok abi ya. Burada maça 10 var.
Ya bırak ya.
<laughs>
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Söyleyemem abi. Sır. Şimdi bak.
Bir dakika arkadaşlar, gördünüz mü az önce ne oldu? As as as. Oramdan buramdan kart çıkarttı adam. Araya soktu, en üstten çıkartıyor.
Şimdi
Dört gözle izleyeceğim bu sefer arkadaşlar.
diyorum ki bugün seyircilerle beraber bazı şeyler yapalım. Double effect yapalım yani. Hem şöyle bir şey yapacağım mesela.
Eyvah eyvah.
Ben seyircilere bir kart göstereceğim.
Evet.
Desteğin arasından herhangi bir kart. Sonra ben kartları karıştıracağım. Sen de istediğin bir yerden bir tane kart alacaksın. Al abi, istediğin bir yerden bir tane karta dokun.
O zaman yani şimdi seyirciler yok. Ekip seyirci gibi bize söyleyecek değil mi az sonra o kart neydi?
Yok. O sonradan videoda çıkacak.
Allah. Ciddisin.
Sen sadece dokun böyle. Ben geçerken istediğim bir yere bir tanesine dokun.
Tamam. İstediğim bir yere.
Aynen. Şuradan, şuradan mesela ya da buradan.
Ha, dokundum abi şu an.
Çıkar kartını.
Bak kartına.
Bakabilirim.
Evet, görmüyorum ben. Kameraya da göster. Seyirciler zaten bu kartı önceden gördü.
Allah Allah.
Evet.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Baktın mı kartına?
Ben baktım. Siz de baktınız mı?
İstediğin yere koyabilirsin.
İstediğim yere.
Evet.
Sen hala bakmıyorsun ama.
Ben bakmıyorum.
Allah Allah.
Benim kafamın kel olmasının sebepleri var. Benim gözlerim buraya baksa bile burada göz var. Görüyorum.
<laughs> Tamam.
Cidden gördüm. Demin karo papazı göstermedim mi seyircilere?
Ne diyorsun sen ya?
Ben sana diyorum ki gördüm diye.
Yok be ya.
Gördüm diyorum ya.
Kara papaz değildi.
Nasıl yani?
<laughs>
<laughs> Sence ben bunu yer miyim?
Abi maşallah ya.
Eyvallah. Şimdi yani zaten karo papaz olduğunu bilip de içine bakıp bulmak kolay. Değil mi?
Ama sen bilmiyordun ki ben çektim. Ben dur dedim.
Nasıl yani?
Ben dur demedim bu karta.
Evet, sen çektin.
Ben aldım, ben gösterdim, ben arasına.
Evet.
Kartları ellemeden nereden biliyorsun sen ya arkadaşım ya?
Allah Allah. Şimdi şöyle bir daha dur de.
Dur.
Tam burada bak, arasına parmağını bile koydum.
Bırak ya. <laughs> Arkadaşlar çiçeği yiyesim geliyor. Harbi söylüyorum.
<laughs>
Şu an var ya, ister inanın ister inanmayın, kendimi çok bir mal hissediyorum. Mal. Bildiğiniz mal hissediyorum.
Öyle mi? Estağfurullah.
<laughs>
<laughs>
Sen o karoydu, karo papazı nereden? Ya bismillah. Al arkadaşlar.
Şimdi bak. Kartları açtım. Sen gözün bir tanesine düştü değil mi?
Açtım ben.
Demin böyle baktın hani ben açtığımda.
Düştü.
Hangisini gördün? Çıkarır mısın onu abi? Bak ona kartına.
Evet.
Şeye de göster, kameraya da.
Arkadaşlar buyurun.
Tamam mı?
Tamam. Duruyor mu burada? Veriyor mu geri?
Orada durabilir.
Ne diyorsun sen ya?
Baktın ama değil mi?
Baktım ha.
Tamam. Benim o kartı bilme ihtimalim yok.
Evet.
Doğru mu? Çünkü sen yani ben açtım kafana göre bir yerden seçtin, karta baktın, kameraya gösterdin.
Doğru. Evet.
Ver bana abi.
Tamam. Elime yapıştı.
Hala aynı kart değil mi?
Evet.
Bak destenin ortasında mı?
Evet.
Arasında bir parmağım falan yok. Değil mi?
Yok.
Kapalı yani.
Evet.
Sadece şu hareketi yapıyorum bak. Kartı şu an yukarıda. Bak. Kupa 8.
Kim, hanginiz yardım ediyorsunuz lan bu adama? Bu ne böyle ya?
Bak. Kupa 8 mi? Burada. Açtın mı? Arasına koyuyorum bak.
Evet.
Bak kapattım.
Ya. Ben tırstım, ben bakmam.
<laughs> Bak.
Hayat aç sen aç.
Ya kapatın videoyu, kalkın gidelim ya.
Her daim olabilir böyle şeyler.
Vallahi arkadaş hepinizin de burada olmasını çok isterdim şu an.
Şimdi abi bazı şeyler vardır.
Kardeş ayna falan yok değil mi bir yerde ya?
İnsanlar diyor ki el çabukluğu.
Ya koymuş olacak, bizim ekip koymuş olacak. Bize de gerçekten
Eyvallah. Bak insanlar diyor ki el çabukluğu var. Bir şey var. Ben kontrol etmediğim zaman, bak kartları ben kontrol etmediğim zaman hiçbir şey olamaz değil mi aslında?
yok abi, bu el çabukluğuyla alakalı bir şey değil. Evet.
Bir trik, bir illüzyon, bir hile bir şey olamaz değil mi?
Evet.
Bazıları diyor bak gözlükten görebiliyorsun kartları diyor mesela. Bak gözlüğü kenara koydum değil mi? Bak.
Şimdi Allah var, içinden geçmedi değil. Gözüne bakıyorum da ardından gözünün sağa soluna bakıyorum.
<laughs> Bak, bak, bak.
Kamera var mı diye arkadaşlar. Şimdi onu ben de kontrol ettim de.
Gözüm kapalı, arkam dönük ve gözlük yok. Değil mi? Kartları karıştırıyorum.
Yok daha neler. Ya he he.
Temiz bir şekilde bak. Tamam mı? İstediğin bir yerden bir tane al.
Aldım. Alıyorum.
Çıkar kartını.
Evet.
Göster kameraya. Tamam mı? Şimdi bak yarısını kes istediğin bir yerden.
Ben keseceğim.
Evet. Koy arasına kartını.
Evet.
Ve kapat.
Kapattım.
Parmağını şıklat.
Ya bırak Allah'ın üzerine ya.
Şıklat. Ben hiçbir şey yapmadım bak. Bak üstteki karta.
Ya bırakın ya.
<laughs>
Arkadaşlar olmaz böyle bir şey. Ben, şimdi ben de Junior Big Magic mi oldum şimdi?
Bak her şey senin kontrolün altında. <laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Abi sen de Big Big Magic olursun.
Arkadaşlar bu gel bak harbi harbi. Lütfen abi bu böyle şeyler yapma bana, daha ben gece yatacağım. Bu nasıl bir şey abi ya? Bak ben iskambil kağıdı elime almayalı 20 yıl olmuştur ya.
Eyvallah. Şimdi Magic oldum bak direkt birden.
Abi sen kartlara dokunmadın bile.
Yo sen yaptın.
Evet.
Evet.
Kağıdı ben seçtim.
Evet.
Ben arasına koydum.
Evet.
Ben kapattım.
Evet.
Üstte kartı ben açtım.
Evet. Ne gözüm yok. Ne gözüm kapalı, arkam dönük.
Arada hani nereden baksanız 50-60 santim var adam. Ya nasıl? Allah Allah.
Aslında 1,5 metre var benim göbekten dolayı yani.
<laughs> Öyle deme abi.
Ben kendim daha arkadayım aslında.
O karizma. O sana yakışıyor abi de.
<laughs> Eyvallah.
Bizde de var o zaten. Arkadaşlar bu gerçekten çok algılamaya çalışıyorum ama çünkü adam dokunmuyor kartlara, ellemiyor. Uzaktan kumanda bunu başarıyor. Size emin olun hani 20 yıl olmuştur ben elime almayalı iskambil kağıtlarını.
Bak. Aşağıda sinek bacak var. Yukarıda sinek yedi var değil mi?
Evet.
Bak kapatıyorum.
Şimdi sinek bacak yukarıda deme bana.
Yok.
Ha.
Karo 5 elinde mi şu an?
Evet.
Koy arasına istediğin bir yere. Takip et.
Ya bırak ya. Hey.
Nasıl oldu bu iş?
Arkadaşlar harbi şu an anırasım geliyor ya o kadar. Şimdi anırsam yeridir ya.
Bu arada göstereyim yani kartların hepsini.
Yo yo.
Bak.
Ya gözümün önünde oluyor ya.
Başka burada karo 5 yok yani bu arada. Hani çoğu insan diyor nasıl olabiliyor? Bak yukarıdaki kart kupa 4 burada.
Arkadaşlar yok abi yok.
Tutar mısın böyle 4'ü?
Evet.
Böyle benim gibi böyle.
Tuttum.
Burada 5 var değil mi?
Evet.
Ortasına bak tam 5'in.
<laughs> Ya abi.
<laughs>
No.
Karo 5.
Arkadaşlar 41 yaşındayım. Gerçekten şu an <laughs> yeni sünnet olmuş hissediyorum ya.
<laughs>
Abi.
A few moments later.
Vallahi algılamaya çalışıyorum ben. İnşallah benim yaşadıklarımı siz de evde yaşarsınız da. Bu nasıl yap? Ya, ama söylemeyeceğim tabii, soracağım ben. İlla söyleyeceğim.
Söyleme. Söyleme ama niye söylüyorsun?
Ben olsam ben de söylemem. Herkesi kilitlerim böyle.
<laughs> Söyleme abi sır.
Abi.
Eyvallah.
Harbiden.
Aklında bir rakam var mı abi?
Ben aklımdan bir şey geçirmeyeyim artık abi ya lütfen. <laughs> Geçireyim abi.
<laughs>
4.
Kestim. Hazır mısın?
<coughs> Değilim.
Nasıl yani?
Hazırım hazırım.
O zaman dokun abi bir tanesi hazırsan.
Ha.
Bak 52 tane farklı kart var. Ve 4 tane 4 var sadece.
Evet.
Bak abi elinde kart.
Arkadaşlar olmaz bu kadar ya. Harbi söylüyorum olmaz ya.
Oluyormuş.
Abi bak. Gerçekten hani böyle ben şok ya.
Eyvallah.
Ya ben engelli abi sen ya. Bir daha görüşmeyelim harbiden.
<laughs> Asla.
Bu nasıl bir şey ya?
Daha çok imkansız bir şey hazır mısın?
Bir şey söyleyeyim mi? Değilim o. Ya. <laughs> Okey.
4.
Evet.
Bak. Burada. Bazen bak insanlar diyor ki bak kenarında kıyısında bir bükük var, bir şey var hani. Oradan belki kartı tanıyorsun diyebilir. Burada ne var? Kupa 9.
Kupa 9.
Bak. Hızlılığı gör sadece bak. 4 orada değil mi? Kupa 9'da bak üstüne geçiyorum bak. Bu kadar. Bak.
Bir de ben deneyeyim mi?
Dene abi.
Şu 4, şu kupa 9. Ben olmayacağım biliyorum. Hani boş heveslenmeyin olmayacak. Tamam olmadı ya.
Bir daha.
Şunun üstüne geçeceğim.
Ha aynen.
Şimdi bu kupa 9 mu hala elimde?
Evet.
Evet arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Ama işte o şey yani hızlı olman gerekiyor sadece.
Abi sen bu işi harbi çözmüşsün.
4'ü koyuyorsun. 9'u alıyorsun. 9'la beraber 4'ü kaldırabilirsin mesela.
Ya bırak Allah dokunmadım bile karta, nasıl değiştiriyorsun abi ya?
Oluyor abi.
Ya arkadaşlar bak harbi söylüyorum, adam uzatıyor sadece, dokunmuyor bile karta ya.
Ya atın beni dışarı arkadaşlar. Kanalı sana devrediyorum <laughs> abi.
Selamlar ben. <laughs> Şimdi bak. Son güzel bir şey yapalım mı?
Abi bu nasıl bir şey ya?
Son numara, hazır mısın? Fark ettiysen destenin en başından beri burada bir deste duruyor. Ben hiç dokunmadım ona.
Evet. Evet.
Değil mi? Şimdi orada bir tane tahminim var benim. Tahmin. <laughs>
Şurada biz bize anlat bakayım tahminini. Bu arada gözlerim vallahi hep ellerimde.
Hazır mısın? Evet. Ama istediğin kadar bak ya. Onda şey değil.
Zaten malın tekisin sen diyor yani.
Abi öyle deme.
Hadi hadi.
Benim bütün işim zaten bak 30 yıldır bu işi yapıyorum.
Wow.
Maksat zaten şey değil. Yani numarayı yapmak değil.
Değil.
Numarayı yaptığın zaman karşındakinin o numarayı görmemesi. Bir hile var, bir illüzyon var zaten.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Benim işim, ben kimseye demiyorum ben sihirbazım, gerçekten sihir yapıyorum, öyle bir şey yok.
İlla ki var.
Benim işim zaten bir illüzyonu, bir hileyi senin sihirmiş gibi sana onu satmak, sunmak.
Hiç inandırıcı gelmiyor. Var sende bir şey. <laughs>
<laughs> Bir şeyler var. Şimdi rastgele dokun abi. Niye böyle dokunduruyorum? Hani birkaç kere bu numarayı yaptık ama inan bana en imkansız benim kartı bilmem için ben böyle geçerken senin dokunman. Çünkü ben senin ne zaman hangi kartı dokunacağını tahmin etme şansım yok daha öncesinde. O yüzden böyle yapıyorum. Yoksa ben sana açarım böyle tutarım kartı. Sen onu çekersin. O zaman ben bilebilirim senin hangi kart çektiğini. Ama ben böyle geçerken rastgele dokun bir yere mesela. Ben böyle senin hangi karta dokunacağını bilemem. Doğru mu?
Bilemezsin, doğru.
Şimdi bu bak. Bak.
Bırakmıyorum da arkadaşlar valla. Yani bizim burada bir tabir var. Kene gibi yapıştım bırakmam.
Tamam.
Bırakayım mı artık?
Beraber bakalım mı?
Bakalım.
Kart zaten senin. Doğru mu?
Evet.
Bak beraber görüyoruz değil mi?
Görüyoruz abi.
Kameraya da gösterelim.
Karo 3.
Bak. Karo 3. Aldım kartı. Buraya koydum bak bunun içine. Şu an yukarıda yok kart. Aşağıda yok. Gördün mü? Bak komple sana desteği gösteriyorum. Burada başka karo 3 yok. Yani karo 3'ün yok içinde. Gitti. Al abi desteği.
Yok artık.
Al. Aç abi.
Arıza. Karo 3 diye bir şey yok.
Öyle olduğu gibi koy, çevirip.
Öyle olduğu gibi koydum.
Aynen ve açtır böyle.
Çevir.
Bak orada açık bir kart var bak bak.
Yok be. Yok be.
<laughs>
Abi ben arkadaşlar bakın ya. Lütfen bakın ya.
Benim gigabaytlar, hertzler biraz şasa yaptı. Bir nefes almakta, hani nefes almak nedir onu unutacak gibiyim de. Abi bu nasıl oluyor bu olay böyle ya?
Abi oluyor. Her şeyin bir sırrı vardır.
Gerçekten respect yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Lütfen saçma gelme sana. Bu gerçekten bir yetenek, marifet. Her baba yiğidin harcı değildir bu. Hani çok şey gördüm de. Ne demek istediğimi anladınız siz.
Anladınız. <laughs>
Muhteşemsin ya. Evet.
Arkadan görüyorsun her şeyi değil mi?
Evet.
Bak. Bu bonus numara. Her şeyi arkadan gördüm. Bir hile var mı?
Evet. Yok.
Yok.
Ya bırak ya. Şu an kendime çok kızıyorum arkadaşlar. Ben burada <laughs> neyi göremiyorum diye.
Niye göremiyorum ya? <laughs> Göremezsin abi.
Görmek istemiyorum işin açığı. Gerçekten çok muhteşem bir şey yapıyorsun. Hani gerçekten hani bu marifet isteyen bir şey. Sen kendimi terazi ne marifet var bende. Benden bir cacık olmaz arkadaşlar. Abone falan da olmayın. Direkt engelleyin beni.
<laughs>
Abi muhteşemsin ya.
Eyvallah. Bu arada ben de bir YouTube kanalı açtım.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Yakıcı.
Mr.bigmagic arkadaşlar. Benim de yeni kanalım. Yavaş yavaş bir şeyler paylaşıyoruz yani. Kanal 1000 abone geçti şu an. Çok teşekkür ederiz onun için.
Maşallah hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Yavaş yavaş. Eyvallah.
Muazzam ya. Devam mı abi?
Sen devam diyorsan devam. Bana durmak yok. Ben istiyorsan 5 saat devam ederim.
Ya öncelikle çok teşekkür ederim hani bizi kırmadın.
Rica ederim abi. <laughs>
Arkadaşlar Mr.
Big Magic.
Big Magic, Mr.
Mr. Big Magic.
Big Magic YouTube kanalı, abone olmayı unutmayın. Hollanda'ya geleceğim.
Evet.
Biliyorum ben Hollanda'dayım.
Evet. Den Haag'a geliyorum.
Zaten oradan yürüme gelirsen Roosendaal'a. Biliyorsun Hollanda bisiklet.
Nereye istiyorsan. Nereye istiyorsan gelirim yani.
Hollanda bisiklet ama biz onu yapmayacağız.
Orada bir gösterim var benim Hollanda'da.
Tamam.
O zaten bir saat sürüyor.
Arkadaşlar Den Haag Lahey diye geçiyor Türkçe'de hani. Lahey'e geleceksin. O zaman abi seni bizim statta da bir ağırlayalım. Orada da bir şov yaparız.
Olur. Olur. Tabii ki.
Beklerim ama.
Tabii memnuniyetle.
Vallahi teşekkürler.
Sözüm olsun.
Tamamdır. Ayaklarına sağlık, emeklerine sağlık.
Sağ ol abi. Eyvallah.
Gerçekten hani şurada bir dakika saygı duruşu yapmak istiyorum. Hani bu muazzam bir şey ya.
Eyvallah. Ama şu kartları ver de çünkü onlar da bana lazım.
Ya bırak Allah'ını seversen.
<laughs> Onlar olmadan kartlar komple olmuyor yani. Olmaz.
Arkadaşlar lütfen abone olun.
<laughs>
Instagram'da da bulun abi. Gerçekten muhteşem. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Zil zil. Hani dring dring sezamet. Ya bir şeyler yapın arkadaşlar hadi. Kırmayın bizden hani. O iş sizde. Teşekkürler.